Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paylaşlarım. Sizinle bu videoda bir hobi bahçesinden birlikteyiz. Şu anda hobi bahçemin dış kısmındayız. Burada çileklerim var. Yine maydanoz sıram. Limon ağacının yarı gölgesinde hıyarlarım var. Burada durmamın bir sebebi de bu hıyarlar. Şöyle ondan önce şunları da göstereyim. Bakın böyle sıra boyunda börülcelerimizi yaptık. Şuraya Arap yaseminimizi diktik. Mis gibi kokular yayıyor. Şimdi bakın bu hıyarların üzerini bir inceleyelim. Gördüğünüz üzere hatırlarsanız geçen yıl hobi bahçeciliği videolarından attığı gibi böyle ufak ufak yarım yarım hıyarlar görüyorsunuz. Bunların uçları ne oluyor? Hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsunuz. Geçen yıl anlatmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi şöyle yavaştan seranın içerisine girelim. Arkadaşlar yaklaşık 4,5 hafta diyelim artık. Bugün itibariyle 4,5 hafta oldu. Hemen hemen. Bu garibanları diktim. Bütün seranın dikim işlemlerini o zaman yaptım. Hıyarlarımız bu kadar hızlı büyüdü. Çünkü bunların tamamı aşılı hıyar. Verimlere bakın. Görüyorsunuz şöyle. Aşağıdan çok ciddi hasatlar yaptık. Uzun süredir. Biraz uzunca bir süre diyelim. Beraber olamadık sizinle maalesef. Ama hasatlarımız hakikaten çok güzeldi. Hatta bakın daha dün, evvelsi gün hasat yaptık ve şu anda yine hasat yapılacak seviyeye görüyorsunuz geldiler hıyarlarımız. Nasıl geldiler? Niye geldiler? Niçin geldiler? Arkadaşlar bakın. Siz de görüyorsunuz. Burada gübreleme yapıyoruz şu anda ve çok heyecanlandım şu anda. Bakın size gösterebilirsem şu gördüğünüz böcek, şu gördüğünüz Heterotoma dalmatinum bir antokorit. Oradan oraya atlıyorum gibi oluyor ama yani bu arkadaş avcı bir antokorit.
Gördüğünüz antenleri ciddi anlamda karakteristiktir ve benim yüksek lisans tez konularımdan bir tanesi. Birçok böceğe konu almıştı biliyorsunuz. Daha önce de bahsettim zaman zaman. Bu adam nerede olur biliyor musunuz? Doğru beslenen ve korunan yerlerde, yani gereksiz pestisit kullanılmayan yerlerde olur. Bu arkadaş benim adıma şu anda beyaz sinek larvalarıyla ve yaprak bitleriyle savaşıyor. Burada zaman zaman yaprak biti alevlenmesi oldu. Bakın hatta şöyle göstereyim. Ufak tefek halen var. Şöyle göstereyim şuradaki. Onlar da parazitlenmiş şu gördükleriniz. Ondan kahverengi şeklinde. Bakın şurada da aynı şekilde. Şu en işaretlerim videoda. Soldaki daha kahverengi olan parazitlenmiş ve içerisinden parazitoid çıkacak. Diğerlerinin tamamı da parazitlenecektir büyük ihtimalle. Bunlar olmasına rağmen hiçbir zaman ilaç yapmadım. Şimdi konuya geri dönelim. İnanın çok heyecanlandım. Heterotoma dalmatinum'u burada 5 yıldır hobi bahçem var. Görmemiştim. Şu anda görünce inanılmaz derecede heyecanlandım. Hatta bakın bir şey daha göstereyim size. Şöyle göstereyim bakın. İnşallah gösterir. Her yer yararlı kaynıyor. Bakın bu da bir avcı dipter. Tabi netleyemiyorum. Şöyle çevirirsem uçmazsa inşallah. Yakalamış zararlıyı, gitti. Yiyordu. Netleyemedim. Çünkü çok yanal duruyordu bu şekilde. Eğmem lazımdı yaprağı, netleyemedim. Şimdi konumuza geri dönelim. Arkadaşlar bakın biz bu görmüş olduğunuz alanlardaki hıyarları beslememiz gerekiyor. Bunun için de gübreliyoruz. Gübre ile alakalı biliyorsunuz daha önceden video çekmiştim. Hobi bahçemde gübreleme isimli videoyu bakın hemen şuradaki information'a tıklayarak bulabilirsiniz. Tekrar etmek istemiyorum, sevmiyorum. Orada dozları, nasıl gübreleyeceğiniz, neler vereceğiniz her şey var. Bu hıyarları beslemek istiyorsanız ve bizim gibi her gün hasat etmek istiyorsanız, inanın her gün hasat ediyoruz. Her gün hasat etmek istiyorsanız bu dediklerimi oradaki şuraya attığım videolardan bulacaksınız. Şimdi şöyle bir göz atalım hıyarlara. Sizin için ayırdığım şeyler vardı. Onlara bir bakalım. Çok önemli şeyler anlatacağım bu videoda da. Bakın arkadaşlar. Şu gördüğünüz boğumda ana gövdeden gelen meyveler var. Görüyorsunuz şöyle ana gövdeden gelmiş meyveler var. Ve böyle bir baş çıkarmış. Bu baş ne başı?
Ne diyoruz biz buna? Koltuk veya filiz. Şimdi biz bunu almazsak belli bir genişliğe kadar bunların tamamını sarartacak. Şu meyve de fazla alabiliriz. Bakın bunu zaten sararacak. Filizden dolayı. Bakın aşağıdan beri böyle aldım ben buraları. Sadece ana meyveleri bıraktım. Bakın şuradaki filizi de şu şekilde tık kopartıyoruz, alıyoruz. Ana meyveleri bırakıyoruz. Hatta burada 4-5 tane meyve gerçekten fazla. Çünkü ben ona göre gübreleme yapmıyorum. Bu iki meyveyi de alabiliriz. Bu 3 tane meyve kademeli olarak gelmesini sağlayabiliriz. Bir ikincisi şu gördüğünüz kollar, şu gördüğünüz kollar yani tutunma bıyıkları dediğimiz, şöyle göstereyim size. Çiçek taslağı gibi üretilip daha sonra farklılaşmış organlar. Bunları da alırsak bitkinin kendine daha fazla enerji ayırmasını sağlayabiliriz. Bunlara gerek yok. Neden? Çünkü biz iple terbiye sistemi kullanıyoruz zaten. Bunu sağlayabiliriz. Şimdi bir ikincisi bakın şöyle bir tane daha göstereyim. Bakın bu filizi şu aşamadayken tık kopartıp alıyoruz. Niye? Bakın hemen burada bir tane bırakmıştım. 2 haftadır da duruyor burada. Niye? Bunun gibi uzayıp kendisi de bir bitki haline dönüşmesin ve buradaki meyveleri sarartmasın diye. Bakın bunları, özellikle bu bitkiyi toplamadım. Şu altı görüyor musunuz? Hiçbirini almadım. İlk 30 santime kadar alıyorduk biliyorsunuz. Almadım. Ve buna da izin verdim bu bitkide. Ne yaptı? Bakın. Bu meyve sarardı. Gördünüz mü? Bu meyve sarardı. Bu meyve sarardı. İnanın sarardı bunlar. Olmayacak yani. Bu meyve sarardı. Bu meyve sarardı. Ve bu meyve kıvrıldı. Bu meyvenin çiçeği bile düşmüş. Sarardı. Ta belki şu meyvelere kadar şu arayı şu kadarcık meyve için yok ettim. Bu doğru bir şey değil. Size bunu örnek olsun diye koydum. Bunları yapmayın. Ama bak toplasaydım. Mesela buralardan hep hasat yaptık. Hiçbir fisil bırakmadık. Yani şu uzun şeye izin vermedik. Ciddi anlamda hıyar topluyoruz. Poşet poşet hıyar topluyoruz ki bunlara dikkat ederseniz siz de aynı verimi, aynı şeyi alacaksınız. Birazdan bunları hasat edeceğim. Bakın bir başkasını daha göstereyim. Bir başka durum daha. Mesela buraları hasat ettik. Şuradaki olmuş hıyarı ben evvelsi gün almadım. Renginden belli zaten. Kalınlığından da görüyorsunuz. Ne oldu biliyor musunuz? Bakın. Bunu sararttı. Bunu sararttı. Bunu sararttı. Bunlar belki tutacak. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Bakın. Bu hıyarı geç hasat ettiğim için bunların hepsi gitti. Çöp. Ne kaybettik biliyor musunuz?
Kilolarca meyve. Şu kadar alandan bakın. Doğru hasat ettiklerimi görüyor musunuz? Tek tek gelmiş. Hiç hasadı geleni şöyle hatta sapıyla kopmuş. Büyük ihtimal bunu ben böyle sapıyla bırakmam. Eşim koparmıştır veya çocuklar. Sapıyla kopmuş. Hasadı geleni hasat etmişiz. Bakın üstü şöyle salkım gibi geliyor. Görüyor musunuz sağlığı, aradaki farkı? O yüzden hasat zamanı gelmiş hıyarınızı mutlaka hasat edin. Başka türlü hıyarınızın ömrü çok kısa olur. Daha ilerideki zamanlarda hıyarla alakalı hasat edilmiş kısımlardan sonra geriye kalan hıyar bakın tele geliyor, yaklaşıyor. Şurada 2 gün sonra telde. Bakın şu hatta telin altında ne yapacağımızı da size göstereceğim. Şimdi burada marullar görüyorsunuz. Japon turbu var, içi kırmızı olan. Onu görüyorsunuz. Bunlar hibrit olmasına rağmen ben F2'leri için, F2 bireyler için tohumlarını almak için bu şekilde bıraktım bunlardan birkaç tanesini. Bunları tek tek daha sonrasında alacağım. Mesela bakın burada bir tane davetsiz misafirimiz var. Şöyle salyangoz. Bunlara izin vermeyin arkadaşlar. Uzaklaştırın, her şeyi yer. Şöyle göstereyim. Patlıcanla alakalı. Bakın patlıcanın üzerinde bol miktarda yaprak biti var. Görüyor musunuz? Az önce Heterotrema dalmatinum ve diğer şeyler benim için mücadele ediyor demiştim ya. Bakın nasıl mücadele etmişler. Hiç pestisit kullanmadım burada. Hobi bahçesine gerek yok. Çünkü sayı az. Her gördüğünüz ilaç sıkmayın. Bakın bunların hepsi parazitlenmiş. Hepsi. Hepsi. Bunların fotoğraflarını videonun baş kısmına koyacağım. Daha rahat izleyebilirsiniz. Ya bakın hepsi parazitlenmiş. Karıncalar ne yapıyor bu üçkağıtçı karıncalar? Bunların salgıladıkları balımsı maddeler için geliyorlar. Yoksa karıncalar yararlı falan değil bu birliktelikte. Belki bizim için başka şeylerde yararlı. Ama burada değil. Ondan sonra şöyle bunların alanlarını budadım. Bunlar büyük iri patlıcanlar. Topan patlıcan dediklerimiz. Bir tanesi de şu. Bir tanesi de şu. Bunlar da bildiğimiz düz. Bu yıl aşılı bulamadım. İnce patlıcanlar. Şu sıradakilerin tamamı. Biberlerimiz aynı şekilde geldi. Şimdi biberlerde ne yapacağız? Bakın birkaç tane burada bıraktım sizin için. Bu çatalın altındaki şu bütün yaprakları ve filizleri alacağız. Yapılacak işlemleri tek tek söyleyelim. Bakın bu kıl biber. Çatalın altındaki şu ilk çatallandığı yerin altındaki bütün yaprakları ve filizleri aldık. Normal şartlarda bu çiçekken alınması gerekir. Ve şu ilk çatal meyvesini kopardık ki bitki daha güçlü olsun ve Ciddi anlamda bize verim versin diye. İkincisi bakın aslında biberde buna izin vermememiz lazım. Yine parazitlenmiş yaprak bitleri bol miktarda. Tek tük içerisinde parazitlenmemiş de var. Niye buna biber izin vermememiz lazım? Çünkü biber virüse hassas. Bu olay da biberi virüse doğru yönlendirir. Bunu da söyleyeyim. Şimdi bunları bu arada söyleyeyim. İpi aldım geçen hafta. Vaktim olmadığı için maalesef şey yapamadım. Dokunamadım bu olaya. İpi almayla alakalı da bakın şuraya videomu attım. Buradaki information'ın iyi yazan yerdeki yere tıklayarak bol miktarda bu konularla alakalı video izleyebilirsiniz. Hemen bir tane daha gösterelim size. Bakın çatalın altındaki şu filizlerin tamamını kopartıyoruz. Tam dibinden. Hiç bırakmadan şöyle tam dibinden, tam dibinden. Çünkü bunlar çatalın üzerindeki bu verimli alana muhalif olacaklar. Bakın hemen şuradaki ilk meyveyi de kopartıyoruz. İlk çatalın şurasındaki meyveyi de kopartıyoruz. Daha sonra bu şekilde bırakıyoruz. Ne demiştik? Damlamalar kök boğazına yakın olmasın. Burası hobi alanı olduğu için tava genişliğimiz 30-40 santim. Bunu da tam ortala dikmişiz. Aslında bunu dikerken dikkat etmemişiz. Şöyle buraya dikseydik bu damlama orada olurdu. Bakın hemen burayı kök boğazını ıslatmayacak şekilde tavamız dar olduğu için geriye çektik. Verdiğimiz su ve gübre kök boğazını kesinlikle ıslatmayacak arkadaşlar. Eğer ıslatırsa bakın şurası içeride kalmış. Onu hemen geriye çekmem lazım. Bunun gibi ıslatırsa bu bitkinin ömrü kesinlikle çok az olur. Ciddi anlamda az olur ve bitkiniz ölür gider. Ve diktiğiniz, hobi için diktiğiniz 3-5 bitki yerine bitki bir şey bulamazsınız o saatten sonra ve ne bileyim ihtiyacınızı karşılayamazsınız diyeyim. Bakın ben sabitleme için bu kazıkları kullandım. Bunları yanlış olmasın. Yanlış değil. N11'den aldığımı hatırlıyorum. Öyle söyleyeyim. Unutmazsam alta açıklama kısmına linkini atarım. Bakın bunun dibine geliyordu. Bunun dibine gelmeyecek şekilde uzaklaştırdım. Sanmayın ki buraya akınca bir sıkıntı olur. Bu adamın kökleri her yerde. Bununla alakalı da hatırlıyorsanız damlamalar nerede, bitki kökleri nerede isimli videomu bakın şuradaki i gördüğünüz yere bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Bunu da hemen geriye çekeceğiz. Burada kıvrılma olduğu için böyle olmuş. Şimdi bu biberin geçenlerde kafası kırılmıştı maalesef. Bu biberi de şu filizlerden devam ettireceğim inşallah. Patlıcan içinde biber gibi aynı şekilde buraların altlarını budadık. Bütün yaprakları. Çataldaki ilk çiçekleri kopartıyoruz ve bu şekilde hobi bahçemizin sera kısmını tamamlıyoruz. Ön tarafta açık alanımızda, ikinci açık alanımızda Yine aynı şekilde biber, patlıcan tarzı ürünlerimiz var ve marullarımız var orada. Orası için de ilerleyen günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.